Amerika Birleşik Devletleri'nde gündeme oturan CIA'in işkence raporunun yankıları sürüyor. Senato İstihbarat Komitesi'nin hazırladığı raporun ardından CIA Başkanı John Brennan sorgulama programını savundu. Brennan sorgulama tekniklerinin başarısını bilmenin mümkün olmadığını öne sürdü.
The detention and interrogation program produced useful intelligence, helped the United States thwart attack plans, capture terrorists, save lives.
Tutuklama ve sorgulama programı teröristlerin yakalanması, planların bozulması ve can güvenliği noktasında kullanışlı istihbarat sağladı.
The cause and effect relationship, the use of DITs, and useful information subsequently provided by the detainee is, in my view, unknowable.
Gelişmiş sorgulama teknikleriyle zanlılardan elde edilen istihbarat arasındaki neden-sonuç ilişkisinin ne boyutlarda olduğu benim kanaatimce asla bilinemez. Brennan ısrarlı sorulara karşın işkence kelimesini kullanmaktan kaçındı. CIA Başkanı yapılan açıklamalarla gerekli şeffaflığın sağlandığını savundu.
They went outside of the bounds of their action
Bazı CIA görevlileri sorgulama sürecinde yaptıkları eylemler açısından sınırları aştılar.
as part of that interrogation process.
Daha önce de dediğim gibi bazı durumlarda sert davrandılar.
And they were harsh, as I said, in some instances.
Ben bunları iğrenç olarak niteliyorum.
I consider them and I leave to others how they might want to label those.
Eylemlerin nasıl etiketlendirileceğini başkalarına bırakıyorum. Senato İstihbarat Komitesi'nin hazırladığı raporda CIA'in tutuklulara işkence yaptığı belirtilmişti. 39 zanlının işkenceye maruz kaldığı, zanlıların suyun altında bir süre nefessiz tutulduğu, cinsel tacize uğradığı ve çıplak şekilde zemine zincirlendiği belirtilmişti.